Herkese Phuket Old Town'dan selam arkadaşlar. Şöyle cadde başına kadar geldim. Size komple çekim yapayım diye. Phuket Old Town'a geldim bugün. Burada Phuket'in eski yerleşim yerlerini, eski mimarilerini göstereceğim, çekeceğim sizlere. Buranın çarşısı da var. Böyle işlek bir caddesi de var. Buraya Patong'tan geldim arkadaşlar. Patong'tan yaklaşık arabayla, taksiyle gelmek isterseniz tek yön geliş dört yüz baht civarı. beş yüze de var taksiler ama ortalama dört yüz baht civarı tutuyor buraya geliş. Eğer motorla gelirseniz de yarı fiyatına yüz elli iki yüz bahta gelebiliyorsunuz. Gidiş dönüş iki ile çarpabilirsiniz. Böyle salaş mekanlar var. Burası Urla Sanat Sokağı'nın arabaya açık hali gibi. Sol tarafta bir pazarı var. Genelde bu pazarlar akşama doğru kuruluyor burada ama evet, burada da müzik sistemlerini kuruyorlar sokak sanatçıları. Evet, kokonatlar. Sokak yemeklerini de göstereyim. Evet, tavuk sosisiymiş bu. Balıktan da yapıyorlarmış. Yine burası bayağı kalabalık, sokak lezzetlerini bulabilirsiniz. Burası yemek ağırlıklı artık. Bu bizim gözlemeler gibi, katmerler gibi ama şeylisi, tatlı hali. Bunu çikolatalı yapıyorlar, muzlu, yumurtalı falan yapıyorlar. Artık sıcak soğuk karışımından benim sesler de gitti. Hafif hastalandık, soğuk algınlığı.
Neyse ben diğer tarafa geçeyim. Burası biraz daha gölge. Gölgeden devam edeyim. Burada da ızgaralar yapıyorlar. Şu anda ızgara ağırlıklı görebildiğim kadarıyla. Sağda solda yine tezgahlar, dükkanlar da var. Böyle el işi, incik boncuk şeyler de var. Evet, ben Pattaya'da sokak lezzetleri kokuyor demiştim ama burada görebiliyorsunuz. Kötü gözüken şeyler olsa bile çok kötü kokmuyor. Neden kokmuyor? Çünkü kötü kokmadığı için kötü kokuyor demiyorum. Yani Pattaya'ya bir garezim yok açıkçası. Ama Pattaya kırıkları, hani körü körüne Pattaya'yı savunanlar o kokuyu bile savunuyordu ama kötü kokunun savunulacak bir tarafı yok ama yine de savunanlar olabiliyor. Bizim milletimiz garip bir millet. Kötünün de destekçisi oluyor her zaman. Evet, bayağı sıkışık burada trafik. Yolda oturan insanlar çocukların performansını bekliyorlar. Bu kalabalıkta çarşı sonuna kadar yürüyüp size etrafta ne var ne yok göstermeye çalışacağım işte. Böyle sokağa bir şey kurmuşlar, tezgah kurmuşlar. Arkadaş herkes gölgede. Bakın burası ne kadar kalabalıksa burası da o kadar boş diyecektim. Boş değilmiş çok. Evet, böyle dükkanların olduğu bir yere de gireyim. Sadece şeyden gitmektense, çarşıdan düz gitmektense burayı da çekip göstereyim sizlere. Görmeye değer bir şey varsa diye, farklılık olsun diye. Ve eskiciler var. Hediyelik eşya satan yerler var. Böyle renkli bir yer gördüğüm için geleyim dedim de açıkçası size göstermek istedim. Ne var ne yok.
Hadi buraya kadar girmişken sonuna da gidip göstereyim size. Sonra geri merkeze, işlek yere doğru geri dönelim. Bakayım burada ne varmış. Işığın sonu güzel bir yere mi çıkıyor? Yok. Benzin istasyonuna çıkıyormuş. Burada bir şey yok. Tapınak gibi bir şey var ya da devlet dairesi gibi ileride. Ben geldiğim yere geri döneyim. Merkezden, çarşıdan devam edelim. Evet, şöyle gözlük fiyatları da yüz bahtaymış. Ben Bali'de yüz yirmiye almıştım. Adam beni biraz kazıklamıştı ama demek ki çok kazıklanmamışız. Kanalı takip ederseniz Bali ve Malezya, Kuala Lumpur videolarını da izleyebilirsiniz. Farklı ülkelerde gidip gezip oraların kültürlerini, hayat akışını da sizlere göstermek istiyorum. Çoğu video içerik üreticisinin çekmediklerini çekip gösteriyorum sizlere. Çoğu sadece adalara gidip çekimler yapıyor. Size paylaşımlar yapıyor. Gittikleri yerleri çok mükemmel gibi göstermeye çalışıyor ama aslında her yerin iyi veya kötü yanları vardır. Size sadece iyi yanlarını gösteriyor ama ben farklı olarak kötü şeyleri de objektif şekilde gösteriyorum. Böyle sokak yemekleri de var. Bu da mantı çeşidi gibi. Farklı farklı türlerde. Evet, bu kalabalık yere de girip çekim yapayım sizlere. Evet, bu duvarın önünde fotojenik diye çok fazla fotoğraf çekilenler var. Tabi ilerleseler, duraklamasalar daha iyi olacak. Bakalım ileride başka enteresan bir şeyler var mı? Evet. Evet, böyle dükkanlar da mevcut burada, serbest olduğu için. Ama çok detayına girip çekmek istemiyorum açıkçası. Merak eden <laughs> gelip yerinde deneyip inceleyebilir. İleride bir tapınak gibi bir şey var. Oraya da gidip çekeyim sizlere. Sonra ana caddeye geri dönerim. Çekime kaldığımız yerden devam ederim. Burada el işleriyle Değişik süslemeler yapmışlar. Ya şu telifli müzikleri açmasalar ne olacak ya? Bekleseler bir otuz saniye daha. Ya ağlayan birileri denk geliyor, ya kazı çalışması oluyor, ya telifli müzik açıyorlar. Ne zaman bir şeyler çeksem, video çeksem videonun akışını bozmak için millet anlaşmış gibi garip garip sesler çıkıyor. Bozuyor videoyu. Burada bir tapınak varmış tahmin ettiğim gibi. Ama çok da büyük değil. Şu anda size başka büyük tapınakları da çektim. Eğer tapınakları merak ediyorsanız kanala abone olup diğer tapınak ağırlıklı çektiğim videoları izleyebilirsiniz. Bugün Old Town'u çekeceğim sizlere. Neler var neler yok. Evet, buranın kalabalık olma sebebi çok bir numarası olduğundan değil, sadece şu fotojenik evden dolayıymış. İnsanlar fotoğraf çekilmek için böyle yolun ortasında duruyorlar. Yolda vermiyorlar. Tamamen kendilerini düşünüp yolu gasp ediyorlar. Evet, ilerleyelim bakalım başka neler varmış. Yine telifli müzikler ve burada artık yemek reyonu bitip hediyelik eşya bölümüne geçiyoruz.
Thank you, thank you, thank you very much. Now, that was it.
İşte değişik değişik şeyler var buralarda.
Evet, atık ürünlerden çok güzel şeyler yapmışlar. Evet, daha devam ediyor çarşı. Bir sokak ötede daha var gördüğüm kadarıyla. Sonuna kadar gidip çekeyim sizlere. Şu anda bura, bu yol daha açık olduğu için güneşli tarafa geçtim. Eski evleri de bu şekilde görebilirsiniz. Orijinalliğini bozmamışlar sokağa. Yani Urla Sanat Sokağı'na benziyor diyebilirim sizlere. Tam Alaçatı gibi diyemem. Alaçatı daha lüks duruyor. Daha con con duruyor. Yani burası daha çok el işleri olduğu için Urla Sanat Sokağı'nı andırıyor diyebilirim. Evet, burada da meyve suları otuz bahttan başlıyor. altmışa seksene kadar devam ediyor. Yani Tayland'ın çoğu yerinde fiyatlar değişik. O yüzden biraz araştırmanız lazım. Daha hesaplıya bulabilirsiniz çoğu şeyin fiyatını. Yani ilk gördüğünüz yerden almaktansa bir beş dakika şey yaparsanız, araştırırsanız daha uygununu bulabilirsiniz çoğu şeyin. Evet, ızgaralar, kaburga ızgara. Yani kuzu veya dana olsaydı ne güzel yenirdi de. Evet, çiğ köftenin sebzelisini yapmışlar. Hani bulgurdan değil de daha çok farklı sebzelerden yapmışlar. Evet, çarşı burada bitiyor. Old Town'da bu şekilde. Soğuk içecek bir şeyler alayım ben de. Serin serin bir şeyler içip yolumuza devam edeyim.
Evet, şeyden bahsediyordum. Pattaya'dan bahsediyordum. Pattaya'daki sokak lezzetleri kokuyor, buradakiler neden kokmuyor diye. Yapılan ürünün kalitesi ve yağdan kaynaklı o kokular. Orada kalitesiz yapıldığı için öyle kötü kokuyor sokak yemekleri. Hani insanlar da o kötü kokuyu savunuyor. O kalitesizliği savunuyor körü körüne. Kestane de var. Evet, Türkiye'ye yakın çok şey var. Kaynamış sütleri de var. Aslında çok da yabancı değil. Yani çok da yabancı olmayan lezzetler var. Bizim damak tadımıza yakın. Bu şekilde güzel karikatürler yapıyorlar. Keşke benim de böyle yeteneklerim olsa da çok daha kolay olurdu dünya turu yapmak, yolda geçinmek, para kazanmak. Ama video fotoğraf haricinde bir yeteneğimiz olmadığı için ve video fotoğraf işi de biraz zenginlere, durumu iyi olanlara hitap ettiği için YouTube haricinde maalesef çoğunluğunu cepten harcayarak yapıyoruz seyahatlerimizin, gezimizin. Evet, çok fazla el işi var işte. Sokak sanatları, farklı lezzetler. Bakalım, gezelim, keşfedelim. Evet. Böyle kötü bir sokak müziğiyle videoyu sonlandırayım artık.
Evet. Bu teyzenin azmine, hırsına beğeniler, like'lar yağsın videoya. Evet, burada sonlandırayım. Başladığım yerde bitireyim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.